Kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli takipçilerim, öncelikle videomuza geçmeden evvel lütfen yaptığımız yorumları beğenin, beğeni tuşuna basın. Çünkü ne kadar beğeni tuşuna basarsanız o kadar çok sayıda izleyici kitlesine ulaşmış olacağız. Bunun haricinde alt köşede bulunan abone ol kısmından da bize lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Trabzonspor'un Kasımpaşa maçını çok kısa olarak değerlendirelim isterseniz. Evet, Kasımpaşa karşısında Trabzonspor şu geride kalan 4 maç içerisindeki en iyi görüntüsünü sergiledi. Galibiyet gerçekten çok güzel. Hepimizin hoşuna giden, hatta belki de çoğumuzun beklemediği rahatlıkta elde edilen bir 3 puan hanemize yazıldı. Trabzonspor 5-1 galip geldi. Bu karşılaşmada öncelikli olarak şunu belirteyim ki 1. Kasımpaşa takımı kötü bir futbol ortaya koydu. Kasımpaşa takımı birinci golle birlikte çok çabuk kırılganlık gösterdi ve Trabzonspor ise kırılgan başladığı, tereddütlü başladığı, organize olamayarak başladığı bir halden attığı golden sonra daha özgüven kazanmış. Hele 2-0'dan sonra tamamen özgüvenini kazanmış bir Trabzonspor haline dönüştü. Kasımpaşa dediğim gibi tam bunun tersi oldu. Tabii burada Trabzonspor çok iyi, muhteşem, işte bu falan bunları demeye gerek yok. Bunlar çok büyük abartı olur. Trabzonspor evet önceki maçlara göre iyi oynadı. Oyunun büyük bir bölümünde bize mutluluk verecek görüntüler sergiledi. Ama eksikler hala çok. Trabzonspor'un iyi gözükmesindeki en büyük sebep dediğim gibi Kasımpaşa'nın oyunu 70 metre gibi, 60-70 metre gibi veya 50-60 metre gibi uzun mesafede oynaması Trabzonspor'a inanılmaz kolaylık sağladı. Trabzonspor dikkat edin maç boyunca çok büyük boşluklar buldu. Yani Kasımpaşa'nın savunmayla orta saha, orta sahayla savunma, savunma orta saha, orta saha ile forvet arasındaki hatlarında inanılmaz kopukluklar, inanılmaz boşalanlar buldu Trabzonspor. Böyle olunca Trabzonspor rahat pas yaptı. Bir idman müsabakası, hazırlık müsabakası havası içerisinde gözüktü Bordo Maviller. Bu da burada da birkaç tane oyuncusu da ön plana çıkarak Trabzonspor'u farka taşıdı. Mesela bu ön plana çıkan oyuncuların başında tabii ki hepinizin bildiği gibi 2 gol atan ve zaman zaman iyi işler yapan Bardi ön plana çıkan oyunculardan bir tanesiydi. Mesela burada sağ bekteki Mehmet Can Aydın görevini eksiksiz ve iyi yaparak ön plana çıktı. Mesela Trabzonspor'da çok uzun zamandır kayıplarda olan Visca özellikle ilk devrede çok iyi bir performans sergileyerek Trabzonspor'da ve orada iyi performans gösterirken Mehmet Can Aydın'la arkadaki bekle de çok iyi bir uyum ve anlaşma sağladılar. Bu da Trabzonspor'a pozitif olarak yansıdı. Bunun haricinde Bordo Mavili takımda Larsen'i de beğendiğimi ifade etmek istiyorum. Larsen Trabzonspor'a geldiğinden beri ikinci kez sol bek oynadı ve inanın sağ bekte bunca maç oynadı, hiçbiri dikkatimi çekmedi ama geçen yıl kupa maçında ve bu yıl bu maçta iki defa zorunluluktan dolayı sol bek oynadı ve ikisinde de bana göre geçerli not aldı. Ben Trabzonspor teknik heyetinin yerine olsam ya da şöyle diyelim, benim naçizane tavsiyem bu oyuncudan eğer Trabzonspor faydalanacaksa sol bek mevkiinde faydalanması daha yerinde bir karar olur. Mehmet Can Aydın artık bu takımın sağ bekidir, öyle kalmalıdır ve böyle devam etmelidir. Trabzonspor'un genç oyuncusu Göktan, Trabzonspor'un genç oyuncusu Enis bana bu müsabakada pozitif bir izlenim bıraktılar üzerimde, benim üzerimde daha doğrusu. Bu iki oyuncu üzerinde de ısrarla durulmak zorunda. Bu oyunculara zaman zaman şans verilerek, küstürülmeden, gayrete getirilerek, çok çalışarak gelişimlerini üst tavana kadar çıkarmalarını sağlamak lazım. Ama bunları, bu pozitif yönleri, pozitif işleri söyledik. Yarın Trabzonspor'un bir başka müsabakasında acaba karşımızdaki rakip bu kadar boş alan bırakacak mı? Bu kadar kötü oynayacak mı? Bu kadar hatlar arasında kopukluk bırakacak mı? İşte bunlar sıkıntı. Ya da şöyle soralım. Yarınki müsabakalarda bu kadar boş alan bulamayan Trabzonspor oyuncularından bu maçın yıldızı olan örneğin Bardi, Visca gibi, özellikle hücum hattından söylüyorum, oyuncular veya Abdülkadir Ömür gibi oyuncular daha dişli, daha dar alandaki oyunlarda bu performanslarını sergileyebilecek. İşte bu noktada Trabzonspor'un sıkıntıları çok büyük olur diye düşünüyorum. Bu kadro arkadaşlar zirveye oynamaz. Bunu unutun. Yani oynarsa bu bir mucize olur. 1, 2, 3. basamaklar Trabzonspor için bana göre, başkasının fikrini bilmem. Hatta 4. basamak bana göre tamamen bir hayaldir. Ama Trabzonspor'un yeniden bir yapılanma içerisinde olduğu, Trabzonspor'un ekonomik şartlarının çok zor ve sıkıntılı olduğu bilindiği takdirde ya da böyle kabullenildiği takdirde Trabzonspor'a destek vereceğiz. Ben yönetimden ricam şu, yanlış bir yapılanmaya gidiyorlar. Aldıkları oyuncularda hala iddia ediyorum. Mehmet Can Aydın işte bu Gördüğümüz genç Dortmund'dan alınan oyuncu ve Mehmet Can Aydın dışında diğer oyuncuların hala 2 yıl, 3 yıl sonraki Trabzonspor'un iskelet kadrosunda şampiyonluğu kovalayacak bir Trabzonspor'un iskeletini oluşturabilecek kapasitede oyuncular olduğunu düşünmüyorum. O nedenle yapılanma ekonomik anlamda doğru, her zaman söylediğim gibi, ama alınan oyuncu kalitesi bazında yeterli değil. Şimdi milli maç arası var. Transferde son 2 hafta. Lütfen rica ediyorum Trabzonspor yönetiminden bir iki tık daha üst kalitede, birazcık daha kesenin ağzını açarak 2 tane 3 tane en azından kaliteli oyuncu alıp bu takımı, yani Kasımpaşa galibiyeti kimseyi yanıltmasın. Bu takımı sürünen, taraftarını sürekli üzen ya da taraftarına güven vermeyen bir takım olarak koca bir sezonu bize geçirtmeyin. 2-3 tane doğru ve direkt katkı yapabilecek oyuncu alın ve bu takım en azından zirveyi çok içinde yer almazsa bile zirvenin, hani bize maç başlamadan teslim olmuşuz zaten, bu Trabzonspor'dan bir şey olmaz zaten dedirtebilecek pozisyon ve durumlara bizi düşürmeyin. Şimdi Trabzonspor'da transferle ilgili bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Bakın 2 ay kadar evvel Trabzonspor'un yetkili kurmayları, bizzat birinci ve ikinci adamları ile yaptığım görüşmede biz Petkovic'i bitirdik, istersek bugün kendisini getirtiriz denmişti ve ben bunu büyük bir sevinçle sizle paylaşmıştım. Sonra diğer basın mensupları da aynı şekilde bunu paylaştı. Ama gelinen süreçte ne oldu? Petkovic bizimle ya oyun oynadı, bizi kullandı, kulübünde alacağını artırarak rakamını sözleşme uzattı ya da belki öyle değil. Belki Trabzonspor bu transferden son anda vazgeçti. Onu da bilemiyoruz. Kamuoyuna yansıması başka olabilir. Onun için transferle ilgili kesin şöyle böyle demenin bir anlamı yok. Çünkü ilginç bir transfer sezonu yaşıyoruz. Mendy için ben hiçbir şey söylemedim. Geçen hafta bazı arkadaşlar bitti, Mendy geliyor, akşama ya da yarına kapa bildirilecek dendi. Ben bilerek hiçbir şey söylemedim. Çünkü söylenen şeyler realiteye dönüşme aşamasında realiteye dönüşmüyor, gerçeğe dönüşmüyor. Onun için bir şey söylemiyorum ama aldığım bilgiler şu. Yani bu Mendy, ben hala aynı görüşümdeyim. Yetenekli olabilir ama bunu Fransız kulüpleri nasıl keşfedememiş hayret ediyorum. Yani bu oyuncuya 6 milyon euro bir bonservis bedeli bana göre uçuk bir rakam. Bu oyuncunun da Menajeri oyuncuyu İspanya'ya getirmek istiyor. İspanya önceliği, Trabzonspor yedekte bekliyor. Zaten menajerinin bir açıklaması var bu akşamüstü. Diyor ki Trabzonspor'la bağlarımız, iplerimiz kopmadı. Trabzonspor'la ama bir anlaşmaya da varmış durumda değiliz. Önceliğimiz de İspanya diyor. Açık açık da bunu belirtiyordu. Yani ben Trabzonspor kurmaylarına söylüyorum. Lütfen 6 milyon euro bir bonservis bedeli ödemeyin. Bu yanlış olur diye düşünüyorum bu ekonomik koşullarda. Altını çiziyorum. Bir de bu şeyde bir oyuncu var. Arjantin'de ilgilendikleri. O da genç bir oyuncu. Arjantin Ümit Milli Takımı oyuncusu Villagra. Bu oyuncu da kendi ülkesinde yaptığı açıklamada takımından memnun olduğunu, bir yere gitmek istemediğini, kendi kulübünde kalmak istediğini ve öyle devam etmek istediğini söylüyor transferle ilgili. Bunlar teyit ettirilmiş bilgiler ama her ikisinde de sanki bir olumsuzluk gözüküyor olsa bile yarın veya bir sonraki gün veya 3 gün sonra bu iş tam tersine de dönebilir. Onun için aman bu transferlerde olmaz veya %100 olacak diye bir kanun, kural yok. Santrafor noktasında Brezilyalı santraforla görüşmeler devam ediyor biliyorsunuz. Aldığım bir istihbarat var ama doğrulatamadığım için bir şey söylemiyorum. Ukrayna'nın takımlarında da, yani Ukrayna takımlarında, birincilik takımlarında da Trabzonspor'un bir forvet oyuncusu, yani bir santraforla temas halinde olduğu bilgisini bu akşam oynanan Kasımpaşa müsabakası esnasında aldım ama kim olduğu konusunda henüz net bir bilgimiz yok. Evet, şimdilik durum böyle. Bu maça sevineceğiz ama bu maç bizim için çok büyük bir ölçü değil. Bu maç her şey düzeldi, bir çiçekle bahar geldi gibi düşünme müsabakası değil. Bir çiçekle asla bahar gelmez. Evet, oynanan hoş ve güzel futbol bizi memnun etse de bir kez daha söylüyorum. Kasımpaşa eğer bu akşam Trabzonspor'a bu kadar boş alan bırakmasaydı, Kasımpaşa Trabzonspor savunmasının yerleşim ve pozisyon hatalarını son vuruş becerisi göstererek değerlendirebilmiş olsaydı bu akşam çok daha farklı konuşabilirdik. Bilmem anlatabildim mi? Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyorum.